Demek ki işte o hümanizma dediğimiz kavram, yani dünyaya açık olmak, insanlığa açık olmak, insanı sevmek.
Tabii.
Acaba orada mı bir eksilme var şu ara yani?
Ne var tabii o şimdi bizim memlekette çok var o içine kapanma işi. Yani ben onu görüyorum.
Hı hı.
Şimdi ben mesela gençken trenle gezer, konuşurdum ihtiyarlarla falan bütün yol.
Hı hı.
Şimdi öyle bir şey yok artık. İçine kapanma başladı. Bilhassa şehirlerde etnik karışıklığın artması ilk etapta insanların birbirinden uzak kalmaları ve konuşmamalarına sebep oluyor.
Hı hı.
Bu çok açık bir şey. Gerilimler falan, yani bunlar çok önemli.
Hı hı.
Onun için e, bilmiyorum, başarmamız gereken şeyler var. Bunlar hiçbiri devlet programına giremez veya sokulması lazım.
Hı hı.
Yani çok açık.
Ben biraz da özel eğitimin yaygınlaşmasından olduğunu düşünüyorum.
E, kötü özel eğitim
Nasıl?
Yani paralı özel
tabii.
Hı.
eğitimin yaygınlaşmasından. Yani bu çok mesela çocukları kendi sosyoekonomik çevrelerine kapatıyor.
Hı hı.
Birbirlerine çok benzeyen çocuklarla arkadaş oluyorlar.
Hı hı.
Halbuki biz okurken öyle değildi.
Hı hı.
Yani benim mesela ilkokuldaki sınıfımda her e, ekonomik gruptan, her seviyeden, yani fabrikatör çocuğu da
Mektep zaten karışıktı.
Hı hı. Hı hı.
vardı. Sabah koyun güdüp öğleden sonra okula giren çocuk da vardı.
Hı hı.
Yani e, biz hepimiz aynı sınıftaydık sonuçta.
Yani sınıfsız, ayrımsız, mütecanis bir kitle değil.
Ha bu şey sınıfsız ve ayrımsız olduğumuz anlamına gelmiyordu ama en azından bir farkındalık oluyordu.
Evet. Ama en azından böyle bir idealin var olması zannedildiği gibi kapanmaya değil, aslında kozmopolitizme imkan
Evet,
Tabii.
sağlıyor, değil mi?
evet,
Yani o çok fazla farklılıklardan bahsetmek değil yani.
Çok mesela ben benim gördüğüm öğretmenler Atatürk Lisesi karışık bir muhit. Yani artık eskisi gibi Ankara'nın belirli semtindeki oturanlar, yaşayanlar ve bürokratların çocuklarının okulu değil. Çünkü etrafta gecekondular artıyor, onlar da geliyor.
evet.
Tabii.
Ve benim gördüğüm büyük öğretmenler o her sınıf çocuğu bir hamura getirmesini, etki yapmasını bilen birileriydi. Yani benim hayatta en çok başarılı bulduklarım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdiki öğretmenlerde öyle bir marifet yok, şaşırıyorlar. Yani onlara böyle bir şey öğretilmemiş, böyle bir şey aşacak sabırları yok.
Hı hı.
İki çeşit yemekle uğraşamayacak beceriksiz bir aşçı gibiler. Yani bu çok onaç, bunu gördüm.
Evet.
Kabahat onların değil.
Hı hı.
Özel okul dediğinde tabii maalesef iki ayrı insan tipi yetiştiriyor. Bana kalırsa ikisinde de iş yok fazla ama e, yapıyor bunu.
Hı hı.
Çok kötü.
Bence artık zamanı gelmiştir. Nasıl öğrencileri puanla, imtihanla tasnif ediyorsun.
Hı hı.
Yani torpil ve dalaverayla sokulanlar hariç.
Hı hı.
Özel okulları da artık ayıklama ve seçme, klasik, klasifiye etme zamanı geldi. Tabii onu şimdi böyle yapamazsın, derhal partizanlık girer ama geldi. Türkiye bazı şeyleri yapmak zorunda.
Evet.
Ben taraftar değilim yani bu şeye. Böyle parası olanla olmayan ayrım olmaz marifte.
Hı hı. Doğru.
Ayrım olur.
Hı hı.
Burayla bunda olanla olmayan, bu işe yatanla bilmem eli işe yatanlar falan gidersin.
Hı hı. Hı hı.
Böyle parayı verenle vermeyen arasında eğitim klasifikasyonu olamaz. Yanlış olmaz çünkü temeli yok.
Hocam peki buradan şeyi sorayım size.
Aynı ana babadan aynı ailede beş çeşit çocuk çıkar.
Farklı çocuk çıkarsa.
Beş tane doğursan en ahmağından en zekisine falan, değil mi?
Doğru, kesinlikle. Kesinlikle. Hocam şunu sorayım peki, yani Türkiye'deki eğitim sistemine baktığınızda dünya çapında tarihçi yetiştirmek gibi bir kaygımız varsa ne yapılması lazım sizce?
Evet. Çok çocuklar var, tarih okuyorlar, merak ediyorlar.
Hı hı.
E, satılan kitapların başlıkları çok değişti, gelişti.
Hı hı.
Onlar oluyor fakat onlar bir yere gider mi onu bilmiyorum. Çünkü öyle bir eğitim durumu yok. Yani Avrupa'da bile çöküyor klasik eğitim, demin konuştum.
Hı hı. Evet.
Burada tamamen yani o çocuklar okudukları ve duyduklarıyla kalıyorlar. Yani onları bir de araştırmaya diyor. Ne demek araştırma dedim.
Hı hı.
Yani on üç yaşında, on dört yaşında çocuğun neresini araştırırsın? Nasıl araştırma merakı verirsin?
Kesinlikle.
Palavra.
Palavra.
Sorsan kendi bilmiyor. Aslında var, mümkün o.
Hı hı.
Şimdi o çocuk mesela eski klasik Avrupa'daki gibi muhtelif klasik diller, ölü diller, diri diller bilse ya Osmanlı Türkiye'sinde olduğu gibi o kitaba gider, bu kitaba gider, işte onun araştırması da o.
Hı hı.
Farklı kaynaklar kullanır, çapraz okur yani cross reading yapar, bir konuda iki kitap okur bileni.
Tabii. Literatürü tanır. Hı hı.
Edebiyat okur mesela bir sürü.
Hı hı.
Vardır böyle bir şey. Benim zamanımda mesela Şah İsmail kitabı satılırdı.
Hı hı.
Divanı, Hatemi. Ha, yani Hatay pardon Hatemi diyorum.
Hatayı.
<laughs> Hemen İran Cumhurbaşkanı'na gidiyor aklım.
E, yakınlar aslında hocam. <laughs>
<laughs> Hatay'ı. Yani şimdi pazarda satılırdı bu kitap. Yani sırf Hacı Bayram'da değil, pazarda da satılıyordu.
Hı hı.
Yok öyle bir şey, okumuyor. Kimse gidip divan edebiyatı okumuyor.
Doğru. Değil mi? Ne büyük eksiklik o da.
Şeyler de yok. Edebiyat yayınları arasında öyle ciddi tercümeler falan da yok. Yani mesela bu azalıyor. Avrupa'da da azalıyor.
Hı hı.
Çift taraflı tercümeler vardı klasik edebiyatlardan veya Fransız, İngiliz, Almanca'ya falan gibi.
Hı hı. Hı
Azalıyor bunların satışı. Yani çok kötü.
Demek ki talep de düşüyor aslında burada.
Evet, talep yok yani, yok, insanlar tek düzeleşiyor ve bunlar araştırma olmaz.
Hı hı.
Araştırma ne yapacak o herif? Araştırma farklı şey okumak, merak etmek yani.
Hı hı.
Şurada böyle karşısına Latince metnin karşısında Almancayı okursa işte yapıyor. Bu doğru tercüme etmemiş diyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Anlaşılmıyor diyor, buna bakıyor falan. Araştırma bu.
Çapraz kontrol yapıyor.
Öyle bir şey yok ki artık. <laughs> Yani tercüme etmiş, mükemmel tercüme çıkmış, okurum diyor.
Bakalım şimdi bir birisi hocam bekliyorum.
Mükemmel tercüme kendisi değil.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi bir arkadaşımdan bekliyorum hocam ama Rilke tercümesi yapıyor.
Hmm. Ne?
Rilke'nin tercümelerini yapıyor Türkçe'ye.
Rilkeler, evet.
Arapçası ve Farsçası da çok iyi. Arapça ve Farsçadaki çeviriler üzerine bir doktora tezi bekliyoruz ondan.
Rilke'nin mi? Rilke mi çevrilmiş?
Rilke'nin Arapça ve Farsça çevirilerini incelemek üstüne.
Bizde Rilke çok az çevrilmiştir. Ben şeydeyken, Ahmet Taner Bey'in Kışlalı'nın danışmanıyken çeviri kuruluna gelenlerden biliyorum.
Hocam bu arada arkanıza düşme tehlikesi var.
Rilke'yi Turan yapardı.
Onu bir söyleyeyim.
Evet, olur. Ha, sizin sabıkası vardır buranın, biliyorsun değil mi?
Evet. Aman aman yani.
Bizim Tekeli İlhan düştü.
Öyle mi?
Bir şey olmadı Allah'tan.
Aman Allah'tan yani.
Böyle küt dedik, haydi ben böyle şey görmedim. Bir kenarlık yapın şuna.